Yeni bir videodan herkese selam. Şimdi bugünkü konumuz türev. Türeve başlayacağız. Türev nedir? Türevin geometrik yorumu, türev alma kuralları, cart curt hepsini böyle ayrı bir video şeklinde teker teker yavaş yavaş anlatacağım. O yüzden ilk başta dedim ki şu türev ne? Türev nasıl gösterilir? Neye biz türev deriz? Bunu bir yorumlayalım istedim açıkçası. Şimdi şuradan başlayalım. Şunu da buradan çek abi, bunun burada ne işi var ya? Ekranın ortasına koymuşuz. Kendimi de göremiyorum. Şu tipime bakayım. Bugün de atırsız gibiyiz. <laughs> Şükürler olsun. Hadi bakalım. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir grafik çizdim, tamam mı? Grafik A'da FA değerini alsın. X'te de FX değerini alsın. Şimdi şu grafiği aslında biraz büyütebilsek çok güzel olur ama büyütmeyeyim. Şöyle grafikte şöyle bir üçgen oluşturuyorum, tamam mı? Burası dik üçgen. Şöyle de birleştireyim şurayı. Şimdi benim bu dik üçgenimin şurası, şu uzunluğu fx eksi fa değil mi gençler? Şu alt kenarının uzunluğu ne? X eksi a değil mi? Şimdi biz 8. sınıfta 8. sınıfta bir eğim diye bir konu gördük. Neydi eğim kenar? Dikeyin yataya bölümü. Şimdi biz bunu artık liseye geçtiğimiz için eğime ne dedik? Tanjant dedik. Şimdi tanjant alırsak burada tanjant aldığımız zaman eğim şu olmuyor mu? Fx eksi fa. Yani ben şuraya alfa dedim. Paydası da x eksi a. Yani şurası. Karşı bölü komşu anlayacağınız. Şimdi biz tanjant alfayı bu şekilde, o nasıl bir çizim? O nasıl bir çizim? Tanjant alfayı bu şekilde gösterdim. Deyip aynısını çizmem. Tanjant alfayı bu şekilde gösterdik. Biz buna bu üçgenin eğimi diyoruz. Aynı zamanda biz bu ifadeye türev diyoruz arkadaşlar. Yani türev demek aslında eğim demek. Şimdi türevin bazı gösterimleri var, tamam mı? Şunu şuradan bir silelim. Yazım beğenmedim. Şimdi türevin bazı gösterimleri var. Şimdi buradaki y eksenindeki değişim fx eksi fa değil mi gençler? X eksenindeki değişim de x eksi a. Şimdi buradaki x a'ya ulaşmak için bir çaba halinde. Buradaki fx de fa'ya ulaşmak için bir çaba halinde. Yani yığılma noktası yapmak istiyor da diyebiliriz. Şimdi o halde limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a durumuna biz ne diyoruz? Türev diyoruz. Arkadaşlar bak burası çok önemli. Türev demek eğim demek. Eğim demek türev demek. Şimdi bunu kafaya kodladıktan sonra türevin gösterimine geçelim. Şimdi bu limit durumu eğer bir reel sayıya eşitse bu limite biz x'in a noktasındaki türevi diyoruz arkadaşlar. X'in a noktasındaki türevi. Nereye gidiyor? A'ya gidiyor. A noktasındaki türevi. Şöyle de diyebilirsiniz. A noktasındaki eğimi. Şimdi biz A noktasındaki türevi iki şekilde gösterebiliriz. Şu şekilde. F türev A. Şu türev işaretidir gençler. Veya bunlar, ya bu çok gelir mi karşınıza emin değilim ama bilin. Df bölü dx böyle bir tane çizgi çekerler. X eşittir A. Ya D de diferansiyel demek ama çok da önemli mi bilmiyorum. Yani bu gösterimi çok görmedim kitaplarda. Arada bir gelir, kafanızı karıştırmasın diye yazdım. Ama esas gösterimi, yani sizin kitaplarda göreceğiniz en azından şudur. Yani bir tane F yazarsınız. Üzerine bir tane çentik atarsınız. Hangi noktadaki türevini belirtmek istiyorsanız onu da içine yazarsınız diye düşünüyorum. Şimdi geçelim gösterimlere. Şimdi arkadaşlar türevin iki tane gösterimi var, tamam mı? Bu gösterimler sizin karşınıza gelecek. Yani en azından çok baba sorularda gelmeyecek olsa da türevi ilk açtığınız zaman birinci testte, ikinci testte böyle sorular göreceksiniz. O yüzden hiçbir eksik kalmasının derdindeyim. Bunları da bilelim. Şimdi bir fonksiyonun x eşittir a noktasındaki türevi şu şekillerde gösterilebilir. Nasıl? Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a. Şimdi daha önceki ifadede bunu zaten detaylı bir şekilde gösterdim. Bu birinci türev gösterimimiz, tamam mı? Şimdi bunu gördüğünüz zaman siz diyeceksiniz ki x a'ya giderken yani a noktasındaki türevi, f'in a noktasındaki türevi bu şekilde göstereceksiniz. Veya limit h sıfıra giderken f içerisinde a artı h eksi fa bölü h şeklinde de gösterebilirsiniz. Bu da aynı zamanda a noktasındaki türev demek. Peki hocam biz bunu nasıl aklımızda tutacağız dediğinizi duyar gibiyim. Hemen dedim ki bunu ispatlayalım. İspatlamak için de şöyle şeyler yapıyoruz. Şimdi şunu zaten ezberleyeceksiniz ya da mantığını da aynı şurada anlattığım gibi, yani grafikten geldiğini fx eksi fa, x eksi a'yı, yani mantığını anlarsanız zaten ezberlemenize gerek kalmaz. Şimdi bu fonksiyonda biz bunu oluşturmaya çalışacağız. Aşağıda payda da x eksi a gördüğüm yere h yazacağım. Tamam, yani x eksi a eşittir h dedim. Burada x'i yalnız bıraktım. X eşittir a artı h oldu mu gençler? Oldu. Peki x nereye gidiyor? A'ya gidiyor. Şimdi o zaman h nereye gidecek? Burada x yerine a yazalım. A eksi a'dan h nereye gidiyor gençler? Sıfıra gitmiyor mu? Evet, sıfıra gidiyor. Şimdi ben x yerine getirdim. A artı h yazdım. Bakın buradaki x yerine getirdim. A artı h yazdım. Ne oldu? F a artı h oldu. F a sabit duruyor. Onu ellemedim. X eksi a'ya ne demiştim? H demiştim. Şimdi doğal olarak bu da neye eşit oldu? F türev a eşit oldu. Aslında ikisi de aynı şeydir. Şunu bir kapatalım. Yandık arkadaş. Hava soğuk da o kadar da değil ya. Evet. İki tür gösterim var. Bunlar sizin sık sık karşınıza gelecek şeyler. Yani türevle ilgili en basit şeylerdir ama karşınıza gelir. Dikkat edin. Aman diyeyim.
Şu kalem nerede? Ha. Şimdi mesela bir tane soru var. Limit x 2'ye giderken 3fx eksi 3f2 bölü x eksi 2 verilmiş. Ve f türev 2, bakın bu türev demek. F türev 2 6'ya eşitmiş. Bu işlemin sonucu nedir diyor. Şimdi gençler ben diyorum ki size buradaki ifadeyi şuraya bir yazalım. Limit x 2'ye giderken yukarı 3 parantezini alacağım, tamam mı? 3 parantezinde fx eksi f2 aşağısı da x eksi 2. Şimdi limitin bir özelliği vardı. Buradaki çarpanları aşağı indirebiliyordu. Hemen indirelim. 3 çarpı limit x 2'ye giderken şuradan çizgiyi nedense düz çekmek istiyorum. Şöyle bir çizgi çekelim. 3'ü dışarı verdik. Burası fx eksi f2. Burası da x eksi 2. Şimdi gençler bu gösterimin artık size yavaştan tanıdık gelmesi gerekiyor. Limit x 2'ye giderken fx eksi f2 bölü x eksi 2. Bu ne demek biliyor musunuz? F'in 2 noktasındaki türevi demek. Şimdi bu f'in 2 noktasındaki türevi demek ya. Bir de önünde 3 çarpanı var. Yani ne oldu? 3 çarpı f türev 2 demek. Bize f türev 2'yi kaç vermiş? 6 vermiş. Hemen getiriyorum, yerine yazıyorum. 3 çarpı 6'dan sonuç 18. Gayet basit, gayet net olduğunu düşünüyorum. Evet, gelelim ikinci soruya. Şimdi buna benzer ifadeler görmüştük. Yani şuradaki ifadeye çok benzer. A artı h eksi fa bölü h. Şimdi ama bir şey farklı. Bakın farklı olan şey ne? Burada eksi h var. Doğru mu? Doğru. Şimdi ben diyorum ki buradaki eksiyi, şu işlemi önce bir aşağı yazalım. Limit h sıfıra giderken f3 artı h eksi f3 eksi h. Bu işlemi aşağı yazma alışkanlığı da liseden kalma. Hocamız bizim sorunun aynısını alta bile yazsak 3-4 puan veriyordu. O yüzden biz her zaman sorunun aynısını alta cuk diye indiririz, tamam mı? O yüzden size de öneriyorum yani. Vicdanlı bir hocanız varsa kesinlikle puan verecektir. Evet, bu kadar. <laughs> Şimdi buradaki bu ifadede en azından şurada bir eksi var değil mi? Ben bunu ifadenin başına göndereceğim. Limitin böyle bir özelliği var. Limit h sıfıra giderken çektim çizgimi. F3 artı h eksi f3 eksi f3 bölü h. Şimdi bu gösterimin ne olduğunu artık sizin yavaştan öğrenmeniz gerekiyor. Bu nereye gidiyor? F kaç değerinde? 3 değerinde. Bu ne demek? F türev 3 demek. Şimdi önünde bir de eksi var. Ne oldu? Eksi f türev 3 oldu. Peki f türev 3'ü ben biliyorum. Soru bana vermiş. 7. Buradaki ifadenin değeri ne oldu? Hoca eksi 7 oldu.
Diyebiliriz. Hemen geçelim. Oo, işin tadı kaçtı Muhsin. Şimdi limit x sıfıra giderken fx eksi f0 bölü x işleminin sonucu nedir? Şimdi bu soru yazmamın sebebi şu. Öğrenciler de yani gözlemlediğim kadarıyla şu 2-3 sene içerisinde. Bunu görünce bir garipsiyorlar yani. Hani hiçbir ifadeye benzemiyor çünkü. Yani ne şuradakine benziyor biraz. Açalım şunu. Şuradakine de benzemiyor. Yani burada bir sayısı yok. Buradakine hiç benzemiyor zaten. Doğal olarak beyinler yanıyor. Beyinler yandığı için de soruyu anlayamıyorlar ama çok basit aslında. Şimdi ben diyorum ki size limit x sıfıra giderken fx bölü fx bölü evet fx eksi f0 bölü x değil mi bu? Şimdi gençler bir sayıya 0 çıkarmak veya 0 toplamak sayının değerini değiştirir mi? Değiştirmez değil mi? Ve ben buradan 0 çıkarsam ne değişir? Hiçbir şey değişmez. Şimdi şu ifade artık size tanıdık gelmeli. X sıfıra giderken fx eksi f0 bölü x eksi 0. Bu ne arkadaşlar? F'in 0 noktasındaki türevi. Yani burada x eksi 0 eklemesi yapabilirsiniz. Onu bir ayıktırayım dedim. Geç hoca. Şimdi bakın. Bakın, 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 bakın. Hemen gösteriyorum size. Bir yukarı daha. Şimdi biz burada limit h sıfıra giderken önce neyi yazıyoruz? A artı h'ı yazıyoruz. Sonra f a'yı yazıyoruz değil mi? Şimdi buradaki soruya bakın. İnelim hemen. Şimdi buradaki soruda önce 5'i yazmışız. Sonra 5 artı h'ı yazmışız. Şimdi bunlar normal şartlarda yani limit kuramındaki teoreme göre tam tersi olmalı. Değil mi? Şimdi ben diyorum ki bunu başa alacağım. Bunu da buraya alacağım. Ama bunu nasıl yapacağım? Şimdi gençler ben buradaki ifadeyi h0'a giderkenki ifadeyi yukarıya eksi parantezine alıyorum. Eksi parantezine alınca ne oldu? F 5 artı h eksi f5 evet bir parantez daha bölü h. Şimdi eksi parantezini aldığım zaman ne oldu? İfade çok tanıdık bir hale büründü. Ben diyorum ki şuradaki f eksiği atayım abi öne. Eksi limit h sıfıra giderken çektim kesir çizgimi. 5 artı h eksi f5 bölü h. Şimdi artık bunun size tanıdık gelmesi gerekiyor. Bu ne? Bu ne? Söyleyin abi, duyuyorum ben sizi. Bu f türev 5 demek. Bir de önünde ne var? Eksi var. Ne oldu abi? Eksi f türev 5 oldu. Gayet net olduğunu düşünüyorum bu sorunun. Geçelim bu soruya. Oğlum kaç tane soru yazmışız lan? Sıkıldım vallahi. 5 mi? Tamam 5 yazmışız. Ya türevin baş kısmı ya çok eğlenceli değil. Sonraki kısımları daha güzel. İşlemli olunca böyle daha bir seviyorum. Biz matematikçiler tuhaf insanlardır arkadaşlar. Ya sağlıklı düşünce sistemimiz yoktur bizim.
Öyle kalem nerede? Heh. Limit x 3'e giderken fx eksi f3 3x eksi 9 verilmiş. Ve f türev 3'ü 4'e eşit vermiş. Bunu biliyorum. Buna göre bu işlemin sonucu nedir diyor. Şimdi gençler, limit x 3'e giderken çek kesir çizgisini fx eksi f3 aşağıya da diyorum ki 3 parantezini alayım. 3 çarpı x eksi 3. Şimdi limitin dışarıya atma gibi bir özelliği var. Bilmeyenler temel limit alma kurallarını izleyebilir. Buradaki 3'ü yukarı, yani şuraya gönderdim. Şimdi yukarıdan 1 aşağıdan 3 gelecek. Yani şu şekilde yazacağım. 1 bölü 3 limit x 3'e giderken fx eksi f3 bölü x eksi 3. Şimdi 1 bölü 3 dışarıda yabancı bir terim yok. Biz şunun ne olduğunu biliyoruz artık. Bu ne? Bu ne? F türev 3 demek. Bir de bölü 1 bölü 3'ü var. Şimdi f türev 3'ü 1 bölü 3 ile 1 bölü 1 bölü 3 ile çarpmak ne demek? F türev 3 bölü 3 demek. Şimdi biz f türev 3'ü biliyoruz. Ne vermiş soru bize? 4 vermiş. 4'ü yazdım. 4 bölü 3 bu işlemin sonucu. Evet, yani temel türev tanımı bu kadar. Yani daha bununla ilgili örnek çözmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Bunun çıkacak konu olduğunu düşünmüyorum. Sadece teorik olarak bilin. Neyin ne olduğunu bilin. Yani şunların mesela f türev 3 olduğunu bilin. Veya işte şu tarz sorularda işte bunun f türev 5 olduğunu bilin. En azından bir fikriniz olsun diye anlattım. Diğer video uzun olacak. Yani en az 1,5 saat falan sürer diye düşünüyorum. Temel türevle ilgili tüm kuralları anlatacağım. Çarpmasını, bölmesini falan. Evet, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bak bu çok önemli. Kendinize iyi bakın. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Siz de kimseyi üzmeyin. Adam akıllı durun. İnsanların da canını sıkmayın. Allah'a emanet olun gençler. Görüşmek üzere.